Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Roblox'ta moda yarışmasında Country Glam temamız var. Pinterest'ten ilham alacağım ve şu gördüğünüz kombini yapmaya çalışacağım. Çok hoşuma gitti gerçekten. Neyse, şimdi şöyle bir gezintimizi yaptık. Bu tarz bir gömlek üst koymam gerekiyor, bulmam gerekiyor. Ben önce bir şortla başlayayım. Bu çok benim istediğim tarzda bir çizme değil aslında. Hani yani şu renklerle olabilir gerçi. Bu renklerle <laughs> birazcık buna yaklaşabiliriz ama yani dediğim gibi yine bir çizme yakalayamadım ben. Şuradan bir şey çıkarayım. Şunu çıkarayım bakayım nasıl olacak. Bu botlar da hiç bu temayla alakalı değil. Neyse, neyse 2 dakikam kaldı. Çok az bir sürem kaldı. Sarı saç istiyorum ama düz bir saç istiyorum. O yüzden şuradan bir şekil bakalım. Yine nasıl bir şekil olsun? Şu çok güzel. Bunun rengini sadece bir tık daha böyle sıcak bir şey yapmak istiyorum. Sarı yapmak istiyorum. Şu sıcak kahveye yakın, hani böyle o batı, vahşi batı ya da ne bileyim o tarz bir kasaba şeyini yakalayalım bence. Sonrasında kırmızı yapabiliriz bence gözlükleri. Ay gözlüklerimizi diyorum, tırnaklarımızı. Yeni makyajlar gelmiş. Gözleri kapalı mı yapsam acaba? <laughs> Ya şu an bana bütün havayı şey verecek, şapka verecek aslında. Neyse, bir karakter bir tık oldu gibi. Sadece şapka arıyorum. Ben galiba bunu giyeceğim ya. Gerçekten <laughs> üstüme bunu yapacağım herhalde. Bu kahveyle, ay bu üstle bu kahveyi bence yakalayabiliriz. En azından fikir aynı. Acaba bunun altına, hani bu kot yerine şöyle bir şey yapsak nasıl durur? Çok merak ediyorum. Bir dakikam varken böyle şeyler denemeye bayılıyorum. Şunu çıkar bakayım. Bir şey söyleyeceğim, bence daha güzel oldu. <gasps> Bence daha güzel oldu. Ben böyle bir yorum katmak istedim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir şey havası. Şu an biraz sıvıyorum gibi hissediyorum ama şunu acaba beyaz mı yapsak ya da şöyle mavi mi yapsak? 33 saniyem kaldı. Şu an biraz bir şey hissettim. Üstümdekinin rengini acaba beyaz yapsam kurtarır mı? Şuralarını kahve yapsak. Acaba evet, evet kurtardı. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi kurtardı. Sadece ayakkabı lazım bana. Bunları da şöyle kahverengi yapalım ayakkabıları da. Ama çok eksik oldu ya. Gerçekten aşırı eksik oldu. Yani bir tane gözlük takabildim. Asla böyle şeyleri bulamadım, konseptleri. İlk olarak benim çıkmam da hiç hoş olmadı. Ya hiç ilk çıkmak istemem açıkçası. Çok böyle hazırlıklı olduğum bir şey olmadı. Kombin olmadı. Yani ama bakalım.
Hani şıklık bence yani o kot pantolon tam istediğim gibi kot pantolon olmadı dediğim gibi, bakalım. Bu çok casual olmuş. Yani güzel aslında deseni falan ama puan vermeyeceğim. No. Puan vermeyeceğim. Birinci olmak istiyorum. Neyse. Bu çok şık. Bunu şu anda çok kıskandım. <gasps> Çok hoşuma gitti. Of, 5 puan vermemek için Allah'ım zor tutuyorum ya. Sırf böyle birinci olmak için ya da çok puan almak için 5 puan yerine 3 puan vereceğim. Ama 5 yani. O 5'i hak ediyor. Ay çok güzel. Bu elbisenin tatlılığı şaka mı? Aşırı hoşuma gitti. Buna da 5 vermek isterdim. Ya temayla çok alakalı değil ama yani bu çok böyle hani köy, kasaba, böyle country tarzı değil yani. Oraya uygun değil. O yüzden oradan bir yıldız kırdım. Ya bu da bana biraz fazla şey geldi. Hani ya pantolonu uzun görmek isterdim. Hani bu üstle beraber altı. Öyle bir denge isterdim açıkçası. Puan çok vermeyeceğim. Her gördüğüm şık şeye de atlamak istemiyorum artık. Ama bu çok şirin. Bu çok şirin. Çok hani styling değil bu. Giyinmek ve styling tarzında böyle videolar vardır ya. Onun gibi yani. Hani bu okey giyinmek ama bunun üstüne mesela bir ceket ya da bunun işte ne bileyim hani böyle bir katman oluşturabilecek bir şey olsa. What? Pompon kız ne alaka? <laughs> Yanlış yerdesin tatlım. Senin şu anda basketbol maçında ya da böyle hani Amerikan futbolunda falan olman gerekiyor. Burada değil. Senin yerin burası. Vay canına. Podyumda gördüğüm <laughs> en iddialı şeylerden bir tanesi. Stylinglerden. Renk seçimleri ayrı. Katmanları ayrı. Katman katman beni içine çeken bir şey oldu. Kombin oldu. Yay! İlk ikiye girdik en azından. Okey. Ya birincinin sadece şey olmasını istemezdim. Birinci olmasını istemezdim. Temamız yani hani temamıza uygun olalım lütfen. Arkadaşlar hemen bir chat'e yazalım. Thank you so much.
So much. Yuppi. Ben bu şeyi çok sevdim. Pinterest'ten ilham almayı. Oradan bakıp fikir edinip ona göre yapmak çok daha güzel oluyor. Eğer hani oynuyorsanız size de tavsiye edebilirim. Çünkü Pinterest'ten ilham aldıktan sonra hayatım değişti. Ya oyundaki hayatım, <laughs> modellik hayatım değişti diyebilirim gerçekten. Yani şu ilk üçe Pinterest sayesinde girdim. <laughs> Çok sevindim. Temamız retro stil arkadaşlar. Çok seviyorum. Bayılırım retroya. Böyle salaş, ekose olabilir. Yani böyle işte retro 80'ler olabilir. O tarz bir çok kabarık mı yapsak acaba? Bakalım. Hani bu kombinden ilham alacağım Pinterest'teki. Bence retro için bu müthiş. Yani şurada bir renk yapalım. Hatta böyle şey istiyorum. Çok yapılmayan bir renk istiyorum. Tam böyle bir ginger tarzında bir renk. Sonrasında telefonumuz olsun elimizde. Dışı yine böyle bir kahve çikolata tonlarında olsun. Telefonun her yeri aynı renk. Alo canım, geliyorum. Pantolona bakalım. Sonra ayakkabılarını göremiyorum. Pantolonu şöyle kızıl renkte. Ondan sonra ayakkabılar. Bence ayakkabıları şöyle ucu açık yapalım. Bunlara renk veririm. Üstüne de kazak tarzında bir şey var. Şu kazağı çok sevmiyorlar. <laughs> Yani çok sevmediler. Şu daha güzel, böyle dökümlü gibi, bakalım. Buna bir şey bakacağım. Desen bakacağım. İşte çizgili. Ondan sonra şöyle mesela. Ama bunu da böyle içine sokamıyorum ya kıyafetin. O çok şey yapmadı beni. Çekmedi o yüzden. Şunun kollarına bir bakalım. Bu çok daha iyi bence. Evet. Ayakkabılarım tamam. Çizgili. Aslında şu üstümdeki şeye bir çizgi mi baksam ya? Saç rengiyle çok gitmedi bence. Ay yeni desenler gelmiş. Ama bu şey değil ya. Çok yüksek bel değil. O yüzden bunu neyle dengeleyebilirim diye düşünüyorum. Neyse ya, çok da düşünmeye gerek yok bence. Beyaz bir çanta alalım. Bu desenden hala emin olamadım. Bu biraz zorladı beni ya. Buradaki şeylerle, eşyalarla zorladı yani. Yok yok yok. No. Mm-mm. Onun yerine ben galiba şu pantolona gideceğim ya. O pantolon bitiriyor beni yani <laughs> öteki. Biraz koyulaştırıp kahve yaparsak. 56 saniyem kaldı. Tırnaklarımı yapmalıyım. Ay hiçbir şey yetişmeyecek ya. Of. Bu şapka da hiç olmadı ya. Bu retroyu hiç ben burada şey yapamadım ya. Çanta şöyle dursun bari. Ay çok kötü. Çok darladı beni şu an. Çok kaotik hissediyorum kendimi.
Şunu alalım. Bir de bunu alalım bakalım. Allah rızası için şu saç renginden kurtulayım. Çok şey oldum, rahatsız oldum ya. İnanılmaz rahatsız. Oh be, birazcık rahatladım. Birazcık rahatladım. Çok hoşuma gitmedi. Ya niye ilk ben çıkıyorum ya? <laughs> Üstündeki pembe değil de böyle başka bir şey olsaydı bir türlü üstündekinden emin olamadım yani. Şöyle ayakkabılarımızdan hani üstümüze kadar hani retrolu verdiğimi düşünüyorum. Sepya tonlarını yaşattım. O yüzden şimdi ona göre herkesi yargılayacağım. Bu hiç retro değil. Bu bayağı bildiğin 2000'ler gibi bir şey yani. Hani böyle 2000'ler pop kliplerinde bol bol bu tarzı görebiliriz. Sen git dur. En azından daha retro tarzı diyebilirim. Ayakkabılarının rengini güzel yapmış bu arada. Hoşuma gitti. Renk tonları da hiç rahatsız etmiyor. Bence retroya yakın konsept olarak. Bu hiç retro değil bence. Ne? Bunda da bu mesela çok fütüristik. Şu şeyleri, desenleri bence renk olarak aşırı hani daha şey duruyor, modern duruyor. Hani retrolu bir şey göremiyorum çok. Bence herkesin <laughs> zorlandığı bir konsept oluyor. Bu da çok 50'ler gibi yani. Sadece şunun deseni daha farklı olsaymış puan verebilirmişim. Çok klasik olmuş bu. Ama retro daha böyle işte daha salaş, daha ekose, daha böyle işte bol paça pantolon, daha böyle dar kazak falan mesela. Rengini güzel ayarlamış. En azından deminkilere göre hani 2 yıldız vereceğim. <laughs> Oyunu çok tryhard oynamaya başladım. Onu fark etmediğim gibi. Ya bu çok güzel yapmış işte. Şöyle bir şey bulamadım ya desen. Acaba desenin üstüne renk yapabiliyor muyuz? Ben bunu çok beğendim. En çok bunu beğendim. Altındakiler bot gibi olmuş. Aşırı iyi. <laughs> Ben de diyorum bu ne yapıyordu? Ne yaptın sen ya? Blair falan herhalde bu Gossip Girl'den. I want to win please. Yani.
Bilemedim yani. Çok fazla geldi bana birazcık. Tamam, konsept okey ama. Ya ama bu 2000'ler retro değil. <laughs> Hiç o tonları yakalamıyor. 8. olduk arkadaşlar. Neyse olsun. Benim gayet yani en azından farklı şeyler yapmış olduk. Biraz fazla geldi dediğim gibi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.